Herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Evdeyiz. <clears throat> Kuşlarımızı uçurduk. <clears throat> Bir hayli sert sazaklı bir hava var. Bir daha uçururuz, sıkıntı yok. Çok sazaklı hava, acayip derecede rüzgarlı bir hava var Osmaniye'de. Yani kuş uçmakta zorlanıyor. Sabahtan güzel bir video çekecektik. Fırsat bulamadık. Malum damın halini görüyorsunuz. Arka tarafta asma vardı. Ben de hızar motoruyla onları böldüm. Biraz onlarla uğraştım. Bayağı bir vaktimizi aldı. Neredeyse akşam olmak üzere. Yine de bir video çekelim dedik değerli arkadaşlar. Çitlimizi bir açtık, bir havalandırdık. Bir de tutsağımız var. Vallahi video açacaktım da bizim kuş sürekli car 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 car. Yani videoyu açayım, tripodu kurayım, car çurt diyeyim edene kadar kuşlar cayır diyor. Ben de bir an önce elimi çabuk tutayım, hemen örtmen alayım dedim. Malum tecrübemiz var. Acele etmediğimiz zaman kalkıyor. Bu da örneği. Örp kırıldı. <laughs> 4 metrelik örpümüz vardı ama kuşu aldık. Aha, diğer şey de burada. Şöyle göstereyim. Diğer parçası da burada arkadaşlar. Vallahi örp kırıldı ama kuşu aldık. Şimdi şu çakmaklı alacağımızı alacağız. Bunu düzelttik, bu hayvanı da. Uçarken sıkıntı yaşıyor. Yalan olmasın, 10 dakika önce de bir kırmızı mülemans kondu. Felaket rüzgarlı hava. Dedim girer kendisi, bir şey olmaz, bir yere gidemez yani bu rüzgarda dedik. Vallahi geri kalktı. Ama dolanıyor o hayvan buralarda. Şöyle tutsağımızı da gösterelim. Şu gökeşbiri geçen yakalamıştık arkadaşlar. Güzel bir kırmızı posta yakaladık. Şöyle göstereyim. Yani videosunu çeksek aslında tripodu kursak çok iyi olurdu. Hareket et lan biraz. Şu kuş arkadaşlar. Şu gökeşbir geçen boş dama yerleşmişti. <clears throat> Yani gece geldik, damdaydı. Kuşlarımızın bir kısmı havada. O ne lan? Ha. Karışmaya mı bırakıyorlar? Ne yapıyorlar? Saat kaç ki? Vallahi bu havada da karışmaya lan bırakmış millet vallahi. Karışma saati gelmiş. Tüh, biz de kuşu cayırdatmazdık ya. Neyse bakayım. Adamların kuşu gider muhtemelen ya. Bakmaz bizimkine. Bizimki zaten bu havada uçuyor. <clears throat> Hiç farkına varmadık. Karışma saati gelmiş. Vallahi yağmur da çamur da olsa yine de karışmaya bırakıyor Osmaniye'de insanlar. Helal olsun. Yağmurca geçen kahvede oturuyoruz. Serkan abi diyor <clears throat> havalar diyor yağmur geliyor diyor. Zahmeri geliyor arkadaşlar pazartesiden itibaren. Ne yapacağınız, bırakacağınız falan diyorlar. Serkan abi diyor, taş yağmadığı sürece ben kuşu karışmaya bırakırım diyor. <laughs> Arkadaş o da var ya.
Yağmur çamur beni ilgilendirmez diyor. Ben diyor taş yağmadığı sürece kuşu karışmaya bırakırım diyor. Kuş konarganın üstünde duramıyor ya. Vallahi billahi yani. Acayip felaket sazak var. Çok felaket. Kuş uçmakta zorlanıyor. Şu çakmaklı girsin de onu alalım ya. Bu hayvanda muhtemelen <clears throat> parazit var. İç parazit. O iç parazitten kaynaklı böyle bir hareket yapıyor. Ötmesinde, yemesinde, içmesinde bir sıkıntı yok. Ama nasıl diyeyim arkadaşlar, hayvan uçamıyor. Yani sağa sola atıyor kendini. Normalde hiç öyle yapacak bir kuş değil. Daha önce aynısı başımıza geldi. Tedavi ettik. Tedavi ettiğimiz kuşlardan uçan var. Bunda bir kere daha olmuştu. Bu tekrarladı. Yine vereceğiz ilacını. Bu hayvanlara <clears throat> parazitle girmemiz lazım yakın tarihte. Şurada neydi bu ilacın adı? Bunu ben veterinerden almıştım arkadaşlar. Tenikur diye bir parazit ilacı var bizde. Bu gerçekten iyi geliyor kuşlara. Nerede bizimkiler? Ha, buradalar. Abi böyle de hiç zevk olmuyor ya. Hava çok soğuk. Hava çok soğuk. Yani kuş sazaklı havada güzel uçumu keyif vermiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Abi Allah'ın işi tabii, bir şey diyemiyoruz. Hafta içi hiçbir şey yok. Güllük gülistanlık. Hafta sonu olduğu zaman ya yağmur yağıyor ya çok sert rüzgar var. Pazar günü olduğu zaman özellikle akıl işi değil. Yani hafta içi hava çok güzel. Vallahi bilmiyorum değerli arkadaşlar. Devlet hadi işverenden yana da <laughs> Rabbim de mi işverenden yana, ben anlamadım. Ne oluyorsa işçiye oluyor. Allah'ım kendi işimizi kurmayı nasip etsin inşallah. Bakalım hayırlısı. Ah ulan ah, o kırmızı mülamas neydi öyle, çok güzeldi ya. Bizim erkeğe çok benziyor. Aa, kuş yabancı lan. Aa, kuşun önünde bak. O nereden geldi öyle? Aa, gidiyor. Keşfir gibi bir şey. Dolanıyor bugün, çok kuş dolanıyor. Bugün hele de garip bıraktılarsa sazak da var ya. Allah üşüdüm. Kuş konsun, kapatıp ineceğim aşağı. Çayımı demleyeceğim, sobayı yakacağım. Bir sürü odun yaptım. Arkadaki asmayı belediye kesti. Biz de odundan faydalandık.
Ya aslında şöyle bir niyetim var değerli arkadaşlar, bilmiyorum ama şeytan çok dürtüyor. Arka damımızda müsait yer var. Asma da kesildi. Diyorum ki bu enerjilerin hepsini indireyim. Burayı diyorum biraz yükseltirim. Onu profille böyle güzel demirle yükseltiriz. Kümesi bu tarafa, bu iki enerjinin olduğu yere, diğer uç tarafa da konarga dışa doğru olacak şekilde. Antep usulü. Kümes öyle çok yüksek olmayacak. Konarga da dediğim gibi fazla yüksek olmayacak. Güzel Antep usulü oraya sadece uçum kuş için yapabilirim. Bak yazının oraya kondu arkadaşlar. Alaca Doruk'un ulusunda. Dur bakayım. Heh, bir tane kaçak kondu az önceki herhalde. Vallahi çok aklıma geliyor da ya, damımı da seviyorum ya değerli arkadaşlar. Damımı seviyorum. Damımın yapısı, konumu hoşuma gidiyor. Ha, öyle yaparsak uçum kuşu için fevkalade olur, muhteşem olur. Hem karışma için hem uçum kuşu için hem kaçak için. Lakin yani dediğim gibi damımı da seviyorum. Damımdan kopmak istemiyorum. Ya kopmayız tabii ki. Burası çitli yeri olur. Şurayı böyle telle kapatacaksın üstünü. Atacaksın içine 50 çift. Allah her şey olacak. Sarı mülemans, kırmızı mülemans, alaca, lis. Allah ne verdiyse 50 çift atacağım buraya. Yavruların birazını kendine, birazını işte lazım olana vereceksin. <clears throat> Kuşlarımızın bir kısmı da içeride. Şunu alacağız, şu alacayı alacağız. O hayvanda var bir sıkıntı. Ulan kırmızı mülemans neredesin be? Şuralarda geziyordu. En sonunda geldi kondu. Konargaya yere baktı. Kümese baktı. Şuraya geldi gitti vallahi. Vallahi çekmiyoruz. Siftahını da bir türlü açamadık. Acaba bunu da açar mıyım dedim de işte bizim ne diyeceksin? Bugün uçum. Değerli arkadaşlar size sazaklı havada uçumu gösterelim dedik. Videosuz kalmayın dedik. Karışma damlarında güzel çekeceğiz. Sabır az kaldı. İnşallah bir hafta 10 gün içerisinde her şey eskiye normale döndüğünde biz de şuraya da bir kara keçi kondu az önce. Şuradaki çinkoya. Yavrular dışarıdaydı. Ulan dedim hadi inşallah gelir. Vallahi bu tarafa doğru geldi de nereye gitti görmedim. Çok sazak var. Çok felaket sazak var. Bak milletin kuşu da gitmiyor karışmaya. Normal. Normal abi. Aa bak şurada da var bir parça karışma kuşu. O da herhalde Ümit abinin bırakmış. Sarı Ümit. O da gitmiyor. Abi kuş konargada zor duruyor ki ya. Karışmaya nasıl gitsin?
Abi tadı yok. Biz kuşumuzu kapatalım, aşağı inelim. Kuş da zorlanıyor uçarken. Ama bu havada çok güzel hamını söker kuş. O ayrı tabi. Keşke şu kırmızı postayı yakalayacağımızda bir video çekseydik ama yani dediğim gibi kaç defa, 7-8 defa kuş kondu. Bekledim. Yani kendi haline bırakın diye. Bizimkiler durmuyor, carlıyor. Bizimkiler durmuyor. Atmacadan kaynaklı. Aa bak o kaçak kuş geliyor. Bakayım şimdi enerjinin arkasından çıkacak. Aha. Bu tarafa gitti. Yok, biz kuşumuzu kapatacağız, gideceğiz. Aşağıda çayımızı demleyelim, keyfimize bakalım ya. Açalım televizyonu. Ne yapacaksın? Bu hafta da böyle olsun. Haydi. Ha böyle işte. Ha böyle ne yapacaksın? İşte burada böyle olunca sıkıntı oluyor. Kuş yani bir kere peyikmiş atmacadan. Kuş da biliyor atmaca sezonu olduğunu. Kuş da farkında. Allah ustam. Ya işin kötü yanı adamlar karışmaya kuş açtılar. Bizimki carlayıp duruyor. Sen neredesin koçum? Geç bakayım içeri. Geç. Allah Allah Allah. Arka tarafta biri de bir 10 tane kuş uçuruyor. Karışma yaptığını sanıyor. <laughs> Dişili erkekli. Allah'ın izniyle o karışmanın kralını yapacağız bu damda. İnşallah. Her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir vakti var. Önce iş, aile, ondan sonra kuş vesaire. Bizim sağlam. Osman ya, bizim değil kuş. Kuşlar burada.
İçeridekileri de çıkalım. Şu çakmak alacayı alalım. Şu kuşu. Yemini yesin. Bunun ilacını verelim arkadaşlar kuşun. Hadi bakın gençler, siz de bir çıkın artık. Burada havadaki kuşumuz konsun. Evet, karavaline kondu. Nerede lan diğerleri? Ha, buradalar. Sarı bangoyla göğ posta kondu. Kuş konamıyor ki, tek tek konuyor. Normalde bizim kuş maşallah kalıp halinde konar. Tek parça. Konsun da kuşu içeri alalım. Nereye gitti ki bu kuş ya arkadaş? Allah. Tripodu bir ayarlayayım ya. Ha. Tripodu koyduk. <clears throat> Telefon elimdeyken biraz fazla titriyor. Ondan dolayı tripodu koyayım dedim. Kuş konuyor. Allah. Gel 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 gel. Aha görüyorsun işte bak, kuş konmak bilmiyor 15 dakikadır. Konamıyor ki hayvanlar.
Biraz yapacak bir şey yok. Hepiniz kalkın. Siz de kalkın gençler. <clears throat> Ya toplu konacak bu kuş ya konamayacak. Şu an konamıyor. Kuşa baksana. <laughs> Süzülüyor kuş. Gariplerin de kanadını yoldum bu arada. Bakalım hayırlısı. 6 tane garibimizin dişilerle çit olmuşlar. Takım sesi geliyor içeriden. İçeride kuş mu var? Vay şerefsizler bak. Çanakçılar burada, çanakçılar. Geç. Çanakçılar burada. Sana hiç yakışıyor mu maviş geçiyor. Çocuğun yaşında kuşla çanakçılık yapıyorsun. Allah seni kahretmesin. Kara derviş Ali daha ne? Bir yaşından anca var. Benimkiler geldi.
Biraz dondu. Yerler nerede? Arkadaşlar yani ben bunları içeri alayım. Bunlarla hiç uğraşamayacağız. Zaten berbat bir hava var. AŞIRI SAZAKLI RÜZGARLI bir hava var. Sert bir hava. Bir de ben de üşüdüm. Görüşmek üzere.